Bugün sizlere kendi elektrikli bisikletimde yapacak olduğum şeyi göstermek istiyorum. Bunu yaparak siz de şarj cihazını üzerinde fazla bıraktığınız anda aküleri fazla şarj etmesini engelleyebilirsiniz. Bunun için araya bir adet dört bacak röle gireceğiz. Şöyle göstereyim. Bir de ihtiyacımız olan şöyle bir düğme. Bu düğmenin devredeki amacı e, akülere bağlandığını göstermek. Yani bir nevi marş motoru gibi ilk hareketi, yani ilk enerjiyi göndermek. Ondan sonra zaten e, fanımız devreye gireceği için e, aküler bağlı olduğu zaman e, röleler açılacak. E, röle açıldığı takdirde de şarj etmeye devam edecek. Şarj bittikte, bittiği zaman da e, fanımız duracağı için e, röle devreden çıkacak ve e, bizim gidecek olan elektriği, enerjimizi kesecek. Zaten altmış yedi volt seviyelerinde. Şimdi hemen devremizi yapmaya başlayalım. Bunun için güçten çıkartıyoruz. Ee, ben önceden biraz uğraştığım için böyle lehimli oldu. Şimdi şöyle gösterirsem otuz pini bizim buradan gelecek olan elektriğimiz. Öncelikle devremize kablolarımızı bağlayalım. Bunları paralel bağlayacağız. Yani ilk hareketi vermeyi sağlayacak. Artı eksi kutbu fark etmiyor bu devre bağlantısında. Röle bir de çıkış anahtarımız olduğu için rölede kutuplar önemli değil. Öncelikle butonumuzu paralel bağladık. Bunun lehimini yenileyelim. Evet.
Öncelikle rölemizin sağ ve sol bacağı rölenin şöyle gösterirsem, bakın şu bacakları buradaki elektromanyetik alanı oluşturuyor ve buradakini, yani buradaki noktayı bu tarafa çekerek devrenin tamamlanmasını sağlıyor. Bu şekilde. Öncelikle sağ ve sol bağlantılarımızı yapacağız. Sonra gücümüzü buradan çıkıp buradan da motora giden kısma bağlayacağız. O şekilde devremizi test edeceğiz. Fanımızın bağlantısını yaptık. Bağlantımızla izolasyonunu gerçekleştirelim. Tabanın. Altta kablolar olduğu için zaten tabana değmeyecek. Şöyle sağa ve sola değmesini izole edelim. Fanımızı yerine takalım. Buraya bağlantı plastiği gelecek. Rölemizi böyle konumlandıracağız. Butonumuzun çıkışını da buradan alalım.